Oho. Bitiriyoruz. Lütfen biraz yavaş ol. Oo. Oo, harita silindi. Baldi niye burada ağlıyor? Selamün Aleyküm millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Baldi Basics Classic Remastered'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, Classic Style'ı bitirmiştik, sıra Party Style'da. Ve önceki video düşündüğümden bayağı tuttu. Evet. Artık oyunu anlamasınız diye düşünmüş, düşünüyorum. Oyunda anlatayım size.
Oh, hi. Welcome to my party.
Evet, bu sefer partiye hoş geldin diyor.
Now it's time for everybody's favorite song.
Evet, her zamanki gibi.
I can't believe. Whoa! Whoa!
Hadi bakalım.
I think you might be smarter than me.
Evet.
You did great. Come here and get your prize.
Bak mesela bu şu an para vermesi gerekiyor ya.
Just click on it with the interact button to get up.
Şu an rastgele bir eşya veriyor. Mesela bakalım ne verecek? Gene para verdi. Bari farklı bir şey vereydi. Neyse böyle yani. Bu sefer karma.
Problem one. Good one.
Ve eğer şanslı olursam gizli sonu yapmaya çalışacağım.
Good.
Çünkü gizli sonu yapmak için ışınlayıcı lazım. Ve ışınlayıcı B soda ya da çikolata şey değil, rastgele eşya veriyor bir de onlar artık. Yani çok karmaşık olmuş ama çok eğlenceli bence bu parti modu da. Ve eğer ışınlayıcı çıkartabilirsem o gizli sonu yapacağım. Hiç kullanmadı, kullanmazsam. Haydi bakalım. Şu eşyayı alacağım, bakalım ne çıkacak. Ha. Ha bir de bu modun en kötü yanı B soda çıkartmak neredeyse imkansız. Yani bu yani B büyük ihtimal B sodasız oynayacağız. Şöyle saati kuralım. Saat ne işe yarıyor dersiniz? Saat çaldığı zaman Baldi'nin dikkatini dağıtıyor. O yüzden kullanabilirsen O P bence. Ama elimi hızlı tutsam güzel olur. Bir tane daha para geldi. altı eksi altı. Ha, bakalım. Tek de geçeriz inşallah. Şu alarm bir tık hızlı çalsa. Çalmıyor. Hayır, çal, çaldı ama oraya gitmedi ama ya. Boşuna bekledik. Bakın. Ha, bunlardan rastgele eşya çıkıyor ya. A, B, B sola çıktı lan şaka bir yana. Tam istediğim şeyler çıktı. Tamam, güzel.
Para. Hmm, şimdi güzel soru. Elimi hızlı tutsam güzel olur. Allah.
I am coming ready.
Şöyle B sodayı kullanacağım.
Will you marry me?
Tamam. altı sıfır. Elimi hızlı tutsam iyi olur. Ve gene şu süpürgenin süpürgenin orada saklanacağım. Ama geçen saklandığımda şey oldu. Hayır. Süpürge. Uzaklaştır bari onu. Bir süre burada saklanacağım. Bu elimdeki şey de kapıyı sessizleştirmeme yarıyor. Umarım şu videodaki olay aynısı olmaz. Ayarlara giriyorsunuz, sonra e, Audio Settings'e giriyorsunuz, bunu açıyorsunuz. Bu işinizi gerçekten kolaylaştırır, kolaylaştırır ilk defa oynuyorsanız. Tamam, kısa kısa bir özet geçeyim.
Gotta sweep, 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 sweep.
Tamam, kapıdan sessizce çıktık. Tamam ya, bu sefer başarılıyız. Bu sefer Baldi nerede? Şöyle yavaş yavaş gideceğim. Enerjimi boş harcamayacağım. Baldi buraya mı geliyor? Buraya geliyor galiba. Şu camı kırabilsem güzel olurdu.
Let's play.
Uzaklaştı bayağı. Birisi benim için gelip kapıyı açsa çok güzel olurdu.
Let's play. Ready, go! One, two, three, four, five.
Hadi bakalım. Ha bir de dipnot geçeyim. Ee, şu ortadaki kapı en son açılıyor. O yüzden e, bu ortadaki kapı ilk önce gitmeyeceğim. Çünkü ortadaki kapı en son açılıyor. Allah, ben buraya gelmiştim zaten. Hızlı tutsam güzel olur. Hadi. Hadi bakalım, tekte geçiyoruz. Tekte geçersek efsane olur ha.
Congratulations! You found all seven notebooks! Now all you need to do is... Get out while you still can!
B soda çok iyi. Allah. Haydi bakalım. İp zıplatma bana. Şimdi değil. Haydi. Hadi. Bitiriyoruz. Lütfen biraz yavaş ol. Biraz daha hızlı koşabilsem güzel olurdu. Hadi. Hadi please. Tekte geçtik lan. İnanamıyorum. Tekte geçtim. Huhu.
Go on. Blow out the candle.
Oy. Ama maalesef ışınlayıcı çıkmadı ama yine de tekte geçtim. İşte bu be. Oh, işte bu. Tekte geçtim. Tekte. Haydi bakalım. Pastayı üflememizi söylüyor. Bakalım ne olacak. Oo, o kadar sistem yapmış sağ olsun da. Oo. Ne oldu buraya? Parti nereye gitti? Oo, harita bozuldu. Olamaz be.
Evet, yine de kabul ediyor oyundan çıksak bile. Haydi bakalım. Ama sizin için bir daha oynayıp bir daha o easter egg'i bulmaya çalışacağım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Haydi bakalım.
That's me.
Sizin için bir daha bulmayı deneyeceğim. Evet.
Go on. Throw out the candle.
Bir yaz daha uğraştıktan sonra tekrar geldim buraya. Meğer balon değil, şu bozuk baldilermiş. Yarım saattir boşuna uğraşıyormuşsun. Bir daha geçmek zorunda kaldım gizli son yapmak için. Ama bir şey diyeyim mi? Az daha ölüyordum. Kaydı almadım oraya ama o kız az daha ölüyordum. Şunları sayacağız. Evet. Hatta ben not, not alayım. Hatta ben buraları alayım not almış bir şekilde. Bunları not alıyorsunuz eğer siz de oynayacaksınız. Şu bozuk baldileri. sekiz, yedi, yedi, üç. Aha oldu. Wow dedi. Bunlar ne? Gizli sona ulaştık da bu ne? Oo bismillah. Allah. Bir şeyler oluyor. Oo, glitchli. Bozulmaya başladı oyun. Bir şeyler oluyor. Hemen hemen kaçmam lazım bence buradan. Allah. Bir şeyler oluyor. Aa, orada bir şey var. Oo, bozulmaya başladı eller. Aa, Baldi. Baldi niye burada ağlıyor? Baldi. Oo Baldi. Allah Baldi. Üzgünüm, sana biraz baktım. En azından gösterdim. Oo, etrafa ne oluyor? Aşağıda bir şey var. Şurada. Tabii yakınlaştırmayacağım çünkü çok bozuk gözüküyor. Bir şeyler oluyor. Allah. Oyun bozuluyor. Oyun bozuluyor. Bu ne? Allah. Çok korkutucu. Bir şeyler oluyor. Aa, şimdi gösterebilirim. Aşağıda bir şey var. Bu bilmiyorum bu ne. O bir şey değil mi? Bozulmaya başladı etraf. Allah. Allah. Gidiyor.
Bir şeyler oluyor. Aa, burada gizli bir yer var. Şurada. Oğlum tüm haritayı görüyorum. Ha, oyunu bozuyoruz yavaştan. Hızlı bozulsa. Boz beni. O her değdikçe bozuluyor oyun. Bir şeyler, bir şey değil mi? Oyun gidiyor. Gitti gidecek. Boz beni, boz beni. Allah. Oho. Oho. Bozdun beni, bozdun beni. Harita gidiyor bu arada. Gitti harita. Harita gidiyor. Allah. Şu bozuk baldiler artık ismi neyse. Oğlum oyun gitti. Aa, Baldi'nin ofisine bakalım. O da gitti. Lan bir bozamadınız oyunu. Oo, harita silindi. O harita tamamen gitti anlık. Hadi bir bozulsa. Aha. Bitti. Oo. Oyun bir şeyler izliyor ama. <gasps> Oy, çok iyiydi. Çok iyiydi. Evet.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Gizli sonunda yapmayı başardık Baldi Basic'in.
That's me.
Evet, işte bu. Evet, bugün de parti modunu bitirmek istiyorum ama yan, is, ister istemez de gizli sonunda yaptık. Evet, benden bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.